Zura doğru. Değerli izleyenler yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, din kitaplarında geçen bir kelime var. Mekir, mekr. Evet. Bu ne anlama gelmektedir? Bir de e, mekri ilahi deniyor. Bundan anlatılmak istenen şey nedir? Mekri ilahi. Mekri, Arapça bir kelime Mustafa Bey. Bir kimseye hiç beklemediği, ummadığım yerde hile yapmak, tuzak <laughs> kurmak suretiyle zarar vermeye çalışmak anlamındadır. Aldatmak yani. Aldatmak, hile evet. yapmak. yani Genel olarak mesela aldatmak. Hileyle aldatıyorsun. Adam hiç beklemiyor, iyi zannediyorsun falan. Adam öyle bir hile yapmış ki pat diye düşüyorsun. Hemen hemen her gün televizyonlarda oluyor ya, hiç anlamadım diyor. Dolandırılmış ya adam. Dolandırılmış, adam. Dolandırılmış adam. adam. Adamın kredi kartını patlatmışlar. Allah Allah nasıl oldu diyor. Değil mi? E, dolayısıyla e, do, e, dolayısıyla mekruh bu anlama geliyor. Ama kitaplarda sizin de ifade ettiğiniz gibi mekruh ilahi diye geçiyor. Mekruh ilahi ise... Allah Teala'nın mekir, yani hile yapanların mekrini, tuzaklarını kendilerine çevirmesi, kurdukları tuzaklara bozması ve onları e, e, ve onları cezalandırmasıdır buyuruyor. onlar cezalandırması. Adam bir tuzak kuruyor. Mesela diyelim ki önceki asırlarda Selçuklu Osmanlı döneminde e, diyelim ki bir Selçuklu birliği bir Osmanlı birliği, e, oradan düşmanlar. E pusu attılar diyorlar ya tuzak kurdular, tuzak kurdular. Allah teala da onlar Allah rızası için geldiği için onlara yardım ediyor. Peki nasıl oluyor? Allah teala bir yağmur, bir fırtına, bir bilmem hani bilemediğimiz öyle bir şey oluyor. Onların aynı şekilde gizlendiği yerlerden açığa çıkmaları söz konusu oluyor. Ve hatta aleyhlerine dönüyor bu. Açığa çıkınca da yani oradaki e, ve Müslüman askerler, Müslümanlar onları açıkça görüyor ve kendi hazırladıkları tuzak aleyhlerine dönüyor ve kendilerini yok olmasına sebep. Tuzakları seviyor. başlarına geçiyor. Ya, Tuzakları yani. başlarına geçiyor. Ve yani talimleri Mekri i̇lahi, ilahi anlatırken hep böyle allah Teala mesela illa bu böyle olmaz şart değil de o anda diyelim ki bir şey yiyelim diye gönüllerine getirir. Yerler ondan ishal olur. Hepsi yerinde duramaz. Karnın ağrısına bükülür. Dolayısıyla iş yapamaz hale gelir. Ve hatta e, diyelim ki bilgi olarak bir şey yapacak. Allah Teala bir şey musallat eder. Kafası karışır, kalbi karışır. Onların hepsini unutur gider. Unutur gider. Yani kendisine geri mi döner? Evet geri döner. Şimdi e, buna benzer şeyler çok olmuştur. Mesela ben ta çocukluğumda dinlerdim bunu. Sonra kitaplarda okudum. E, Ebu Cehil peygamber Efendimiz'den kurtulmak için bir gün evinin önüne bir kuyu kazmış. önce e, diyor ki hani siz diye evime davet ediyorum falan birkaç gün şey, peygamberimiz kabul ediyor. Peygamberimiz kabul edince peygamberimiz kabul edince hemen evin önüne bir kuyu kazıyor. Üstünü de güzelce anlaşılmayacak şekilde şey yani şimdi diyor ha, gelince, tuzağa düşürecek ha, yani. Ha, tuzağa düşürecek. Hileyle çağırıyor yani. Mekr yapıyor yani. Düşünce diyor üstünü kapatırım bundan kurtulurum düşüncesiyle falan. Bakmış pencereden peygamberimiz onun evine geliyor. Nasıl seviniyor ama böyle? Nasıl seviniyor? O anda Cebrail ise allah Teala Cebrail Aleyhisselam'ı gönderiyor. Evin önünde kuyu var diyor. Geri dön. Geri dön. Eve iyice yaklaştığı halde birden geri dönüyor. Geri dönünce Ebu Cehil unutuyor kuyuyu. Boldur kütür niye döndü diye bir Peşinden giderken? Kendisi düşüyor. Ya, kendi kazdığı hani, kuyuya. Diye, kendi kazdığı kuyuya kendisi diye tabir düşüyor. var ya. Kendisi düşüyor. Ve enteresan bir şey onun küfrü inadiydi. Orada okuduğum yerde yazıyordu ip uzatıyorum. Diyorlar ki diyor ki aşağıdan siz beni diyor çıkaramazsınız. Rica edin diyor. Aynı şekilde o gelsin o çıkarır beni buradan. Biliyor da yani. Biliyor. Peygamberimiz geliyor diyor ki iman edecek misin çıkarırsan diyor. Edeceğim diyor. Satı geliyor anacılığa. Ama İslamiyet e, zahire hükmettiği için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek kolunu uzatıyor ve çıkartıyor. Sen sihir yaptın diye veriyor. Hep <laughs> sahtekar. Böyle de bir sahtekar yani. E yok mu Mustafa Bey böyleleri? Çok. Atsaklı aynı şekilde. E, Nemi suresinin e, 70. ayet kelimesinde de mealen Habibim onların kafirlerinin seni tekzibine, yalan, e, yalanlamalarına ve senden yüz çevirmelerine mahzun olma. Üzülme. Onların sana yaptıkları mekirden, hileden dolayı gönlün daralmasın. Çünkü Allah seni onların mekrinden muhafaza eder, korur, onlara karşı sana yardım eder buyurmaktadır. Sana yardım eder. Nitekim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Bedir Harbi'nde 300 küsür. Uhud'da 700. Hendek Harbi'nde 3000. Mekke'nin fethinde 10 bin. Yermük'te işte 12 bin. yer e, Yermük diyorum özür dilerim. Bu Huneyn de 12 bin. O zaman 12 bine karşı 30 bin kişiydi karşı taraf. Ama galip geliyordu. Çünkü Bedir Harbi'nde, Bedir Harbi'nde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte, kiramın hepsi cepheye şey yaptı. Haz Hazreti Ebu Bekir de ya izin versin, ben de hayır dedi. Sen yanımda kal. Sen yanımda kaldıkça kalbime kuvvet geliyor buyurdular. Onu bırakmadılar. Ee, öyle dua ediyorlardı ki e, allah Teala Ya Rabbi <laughs> eğer yardım etmez bunlar, e, bu, bunlar galip gelmezse bunlar yenilirse yeryüzünde sana iman edecek kimse kalmaz. Hatta kitaplarda anlatılırken buyuruyor ki Resulullah Efendimiz'in Aleyhisselatü Vesselam mübarek rıdası. Yani? Bugün biz giyiyoruz ne diyelim hırkası. Hırkası. böyle Üzerindeki elbise. Üzerine almış yani. Üzerine almış. Giymemiş. Kollar yok. Ee, şey yaparken yere düşmüş. İşte Hazreti Bekir radıyallahu anh hazretleri ya Resulullah üzülme Allah Teala seni mahzun bırakmaz. Ee, Allah rahmet eylesin bizim patron bir gün böyle anlatıyor da dedik ki, kitaplarda aynı şekilde anlatılıyor. Sonra ben de okudum onları bir işe teşebbüs yani işe başlamadan yardım gelmiyor. Yardım gelmiyor. Adım atman lazım. Evet adım atman lazım. Ne zaman kılıçta kınından çıktı vuruşma başladı kan döküldü melek ordular o zaman indi buyur. O zaman indi. O zaman indi. Yok. Onun öncesi yok. Yani onun öncesinde bak biz melek ordularda var sizi halleder. Yok öyle bir şey. <laughs> yok öyle bir şey. Çünkü karşı taraf evet iman etmiyor ama kul netice itibariyle. Allah-u Teala'nın kulu. Belki iman edecek vardır. Onun için teklif ediliyordu. Yani o gelene Peygamber Efendimiz'den itibaren onu, o sünnete işte Abbasiz'de, Emeviz'de, Selçuklu'su'da, Osmanlı'sı hepsi, hepsi uyuyordu. Önce teklif ediyor. Müslüman onu. Olmuyorsan cizye verin. Bize tabi olun. Bunu da kabul etmesi o zaman diyor kılıçlar konuşsun. Bu bütün tarih kitaplarında da hep yazılmıştır. Yani durup dururken ben sana savaş açıyorum demiyor. Böyle böyle yaparsanız böyle böyle kabul ederseniz şey olmayacak ama öbür türlü olmayacak. Hatta bir hase anlatılıyor. Şam'da Ümeyye Camii var. Allah Teala nasip etti bu Hiç karışık savaş olmadan önce gitmiştim, görmüştüm. Çok Suriye. da merak ediyordum. Suriye'de. Suriye'de Ümeyye Camii. O kilise idi. Şimdi Şam'a iki kapısı var. Bir kapısında e, diyorlar ki kapılar açıyorlar teslim olduk diyorlar. Fakat öbür kapıdakiler vuruşuyor. Savaşarak giriyor. O zamanki hukuka göre savaşarak gelince o şehrin en büyük mabedi Müslümanlar tarafından kazanıldıysa camiye çevriliyor. O zamanki hukuk öyle. Hristiyanlar da öyle yapıyordu. Yahudiler de öyle yapıyordu. Dolayısıyla Halid bin Velid radıyallahu anh hazretleri savaşarak girmiş. O kapıdan. Öbürüsü usul yolla gelip Ümeyye Camii'ni cami haline diyor, yok diyor. Biz diyor suutla girdik. şey yapamaz? camiye çeviremez. Camiyi çeviremez. Tamam diyor. Karşı tarafta itiraz etmiyor. Ama diyor ben bu kapıdan girdim, savaşarak girdim diyor. Ya mısava ve adalete bak. O zaman diyor camiyi bölmüşler. şey binayı bölmüşler. Kilisin. Yarısı kil kilise olarak kalıyor, yarısı da cami olarak şey yapıyor. Şey yapmıyor. Tamam diyor yani sen sultuna girdiysen diyor. İstese komple camiye çevirebilir yani. Tabii çevirir. Artık orayı yani. fethetmiş. Fethetmiş. Ama şeyde Allah-u Teala soracak bunu. Peki şimdi Müslümanlar böyle davrandıkça allah Teala onlara melek orduları indiriyor mu? İndiriyordu. Bu her zaman olmuştur. Ya şey bile Çanakkale Harbi'nde 250 kilo mermi Efendim işte Se Seyit Onbaşı kaldırdı. Ya kaldıramaz mı? Melek yardım ediyor. <laughs> Normal şartlarda mümkün değil yani. Sona deniyor yerinde bile kıpırdatamıyor. Yani. 250 kilo çünkü. Ee, yerine yerinden Dolayısıyla dolayısıyla Allahu Teala Allah Teala hatta Davut Aleyhisselam'a Allah Teala buyuruyor ki işte bir harpte bir kafiri o akı sen, sen atmadın sen isabet ettirmedin o oku biz attık buyuruyor Cenab-ı Hak. Öyle ya havaya bir mermi sıkıyorsun bir ok gidiyor falan işte çok dışına. evet bir rüzgar tak diye hedefini kaydırır. Değil mi? Okta da mermini de kaydırır. E, füze atıyor alsın, onu da kaydırır. Havada bir şey olur patlar. Ve da yere iner patlamaz. Değil mi? Öyle durumlar söz konusu olur. Yani buna benzer Cenab-ı Hak e, kendi salih kullarına iman etmiş mümin kullarına mekir, hile yapanların mekirlerini, hilelerini hep bozmuştur. Yani buna da mekri ilahi denmiştir. Cenab-ı Hak o, onların o aldatmasını, o hilesini onların başına aynı şekilde çalmış ve tersine çevirmiştir. Tersine çevirmiştir. Allah Teala bir kimseye hakkında hayırlı olmayan nimetler verip onun da bunu Allah Teala'nın bir lütf ve ihsanı olduğunu kendisi için iyilik zannederek aldandığı, gururlandığı, gaflete daldığı, taşkınlık yaptığı ve günahlara daldığı bir sırada Allah Teala'nın onu aniden azap ile vermesidir. İsraç deniyor buna. Mesela kitaplarda anlatılıyor. Yani yaptığı her duanın kabul olması da istirac olabilir. Onun için dikkat etmelidir. Onun için dikkat etmelidir. Bunun için de mekri ilahi israç var. Yani allah Teala'nın aldatarak nimet şeklinde gösterdiği musibetlerdir. Duasını kabul eder. Ama e, adam farkında değil. Rota cehenneme, cehenneme gidiyor. gidiyor. Cehenneme gidiyor. Cehenneme <laughs> Mekir hile yapanların mekrini kendilerine çevirmesi, kurdukları tuzakları bozması, onları cezalandırmasıdır diye anlatılıyor. Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bugün de Osman Ünlü hocamızdan önemli bir konuda bilgiler aldık. Bir sonraki programda yine beraber olacağız. Başka bir konuyu sormak üzere. Şimdilik hoşçakalın. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, Sağdaki melek, soldaki meleğin amiridir. Kul bir iyilik yapınca on sevap yazar. Kötülük yapınca sağdaki melek soldaki meleğe bekle der. O da altı saat bekler. Eğer kul istiğfar ederse hiç günah yazmaz. İstiğfar etmezse tek bir günah yazar. Vücudi müteaddiden çokluğun yok olması ile hükmeylemek ilhat ve zındıkadır. Zındıklıktır. Vücuda ve tevabi vücuda vücuda tabi olanlara bağlılara masariyet zahir olma ve miratiyet ayna olma için Adem'den gayri kabil yoktur zira şeyin masarı ol şeyin mukabilidir, zıddıdır vücudun mübayin ve mukabili Adem'dir vücudi teala için Allahü Teala'nın vücudu için hiç adem mukabil değildir. Vücudi zilli mahlukların varlığının başlangıcıdır. Vücudi ferzent evladın varlığı Allahü Teala'nın büyük ihsanıdır. Yaşadıkları müddetçe insan çok faydelerini görür. Ölümleri de sevap kazanmaya ve yükselmeye sebep olur. Fakat çocuklarına dini imanı öğretmeyen ana babaya çok azap yapılacaktır Allah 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 Kerim Allah Allah Allah, Allah Rahim Allah Allah Joe. all Üçüncü cilt, kırk mektup. Kadınlardan istenilen beşinci şart. Bühtan ve iftira etmemektir. Bu günah, kadınlarda çok olduğundan onlara şart edildi. İftira, büyük günahtır ve çok fenadır. Bunda yalan söylemek de vardır ki, yalan her dinde haramdır. İftirada, bir mümini incitmek de vardır ki bu da başkaca haramdır. Bunlardan başka iftira etmek yeryüzünde fesat çıkarmaya, ortalığı karıştırmaya sebep olur ki bu da haramdır. Altıncı şart. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem efendimizin her emrine itaat etmektir. Bu şart bütün farzları, sünnetleri yapmak ve bütün yasaklardan kaçınmak demektir ve İslam'ın beş şartını bildirmektedir. İslam'ın beş şartından biri namazdır. Beş vakit namazı üşenmeden seve seve kılmalıdır. Malın zekatını emredilen yerine hevesle vermelidir. Ramazan-ı Şerif orucu bir senelik günahların affına sebeptir. Oruç tutmaktan zevk almalıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, hac edenin geçmiş günahları affolur. Kâbe-i Muazzama'ya gidip, hac etmeyi büyük kazanç bilmelidir. Vera ve takvayı elden bırakmamalıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, dinin direği veradır. İçki içmemelidir. Sarhoş yapan her şey, şarap gibi haramdır. Musiki'den de kaçınmalıdır ki, lehv ve laabdir. Yani, nefsin istediği faydasız iştir ve haramdır. Bir hadisi i şerifte, Musiki, zinaya yol açar buyuruldu. Müslümanları gıybet etmek, yani kötülemek niyetiyle çekiştirmek, iki Müslüman arasında söz taşımak, musikiden daha büyük haramdır zimmiyi gıybet etmenin de haram olduğu Behçe Tülfetava'da yazılıdır. Bunlardan kaçınmak lazımdır. Müslümanla alay etmek, kalbini kırmak da haram olup sakınmak lazımdır. Kahinlere, falcılara inanmamalıdır. Bilinmeyen şeyleri bunlara sormamalıdır. Bunları gaybleri bilir sanmamalıdır. Sihir yani büyü yapmamalıdır ve sihir yaptırmamalıdır. Haramdır ve küfre en yakın olan en fena haramdır. Sihre ait ufak bir şey yapmamaya çok dikkat etmelidir. Hadisi i şerifte buyuruldu ki, Müslüman sihir yapamaz. Allah saklasın, imanı gittikten sonra sihri tesir eder. Sanki sihir yapınca imanı gider. İmam-ı Nevevi rahmetullahi aleyh dedi ki: Sihir yaparken küfre sebep olan kelime veya iş olursa küfürdür. Böyle kelime veya iş bulunmazsa büyük günahtır. Sihir insanlara hasta yapar, sevgi veya muhabbetsizlik yapar. Yani cesede ve ruha tesir eder. Sihir kadınlara ve çocuklara daha çok tesir eder. Sihrin tesiri kat'î değildir. İlacın tesiri gibi olup Allahü Teala isterse tesirini yaratır. İstemezse hiç tesir ettirmez. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem efendimizin huzurunda bulunan kadınlar bunların hepsini kabul etti ve yalnız söz ile ahdettiler. Resulullah Sallallahu Aleyhi ve sellem, bunlara hayır dua etti ve aflarını diledi. Müslüman kadınlardan herhangisi de bu şartları kabul ederek, bunlara uyarsa bu sözleşmeye dahil sayılır ve bu duadan faidelenir Molla Gürani Hazretleri. O, dünyaca ünlü bir büyük halimdir. Mısır Sultanı, pek bir hürmet ettiği Molla Gürani'ye büyük iltifatlarda bulunur. Burada da insanlara dini İslam'ı anlatmaya devam ederken, Fatih Sultan Mehmet Han, onun hasretine daha fazla dayanamaz ve Mısır Sultanı'ndan onu İstanbul'a göndermesini ister. Mısır Sultanı bunu Molla Gürani'ye iletip Mısır'da kalması için ısrar edince, Molla Gürani, Fatih'le nasıl bir muhabbet bağıyla bağlı olduklarını şu sözleriyle belirtir. Ey Mısır Sultanı, sen bize büyük ikramlarda bulundun, imkanlar verdin. Fakat biz Fatih Sultan Mehmet Han'la baba oğul gibiyiz. Mısır Sultanı bu sadakate hayran kalarak onu İstanbul'a Fatih Sultan Mehmet Han'ın yanına gönderir. Fatih ile Molla Gürani'nin kavuşması ise hakikaten görülesidir. Sultan onu önce Bursa kadılığına, sonra Şeyhülislamlık makamına getirir. Sekiz yıl boyunca Cihan İmparatorluğu'nun adaletinde, Allah rızası üzre olmasında büyük tesirleri olur. Ve 1488 yılında yetiştirdiği alimlerin, ve hafızların okuduğu Kur'an-ı Kerim'i dinleyerek son nefesinde en güzel kelimeyi bütün hücrelerine varıncaya kadar söyleyerek vefat eder. La ilahe illallah. Sultan II. Beyazıt'ın bizzat iştirak ettiği cenaze namazı emsali zor görülen bir kalabalığa sahne olur. Bir büyük Allah dostunun ebediyete intikal etmesinin ayrılığı binlerce kişiyi gözyaşına boğar. Molla Gürani Hazretleri kendi yaptırdığı caminin önüne defnedilir. Aksaray Topkapı arasındaki eski tramvay yolunun sol tarafında bulunan kabri yüzyıllardır ziyaret edilmektedir sevenleri tarafından. Ömrü İslamiyete ve İslamiyetin hizmetçisi olan Devleti Aliye'ye hizmetle geçen ve ardında binlerce talebe ve sevenini ve dört cami, bir darül hadis medresesi, bir hamam ve binalar bırakan büyük evliya Molla Gürani Hazretleri buyurdu ki: Her halinizle ehli sünnet alimlerinin bildirdikleri üzere istikame sahibi olunuz. Çünkü Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Namaz kılınız, zekat veriniz, hac ve umre yapınız. İstikamet üzere olunuz ki Allahu Teala da işlerinizi istikamet üzere devam ettirsin. Beden hastalıklarını tedavi etmek lazım olduğu gibi günahlarla hastalanan kalbi de tedavi etmek zaruridir. Bu tedavinin tek yoluysa istiğfar edip günahları terk etmektir. Din kitaplarına ilme hal kitapları denir. Allahü Teala insanların dünyada ve ahirette mesud olmaları, rahat ve huzur içinde bulunmaları ve gönüllerini birleştirip kardeşçe yaşamaları ve kendine kulluk vazifelerini nasıl yapacaklarını bildirmek için onlara peygamberler gönderdi. Aleyhimüsselam. İnsanların her bakımdan en üstünleri olan bu seçilmiş zatlar vasıtasıyla kullarına en iyi yaşama yollarını bildirdi. Peygamberlerinin aleyhimüsselavatü ve teslimat en üstünü ve sonuncusu olan Muhammed aleyhisselamın dünyanın her yerinde kıyamete kadar gelecek olan bütün insanların peygamberi olduğunu bildirdi. Allahü Teala çok sevdiği bu peygamberine melekle 23 senede gönderdiği Kur'an-ı Kerim adındaki büyük kitabında emirlerini ve yasaklarını bildirdi. Kur'an-ı Kerim Arapça olduğu için ve çok ince bilgileri ve aklın eremeyeceği şeyleri anlattığı için, Muhammed aleyhisselam bu kitabın hepsini başından sonuna kadar eshabına aleyhimür rıdvan açıkladı. Kur'an-ı Kerim'i benim anlattığımdan başka türlü açıklayan kafir olur, dedi. İslam alimleri rahimehumullahü teala Peygamberimizin Sallallahu Teala aleyhi ve sellem yaptığı açıklamaları eshab-ı kiramdan işitip herkesin anlayabileceği gibi genişlettiler ve tefsir kitaplarına yazdılar. Bu alimlere ehli sünnet alimleri denir. Ehli sünnet alimlerinin rahimehumullah Teala Kur'an-ı Kerim'in açıklamalarından ve ayrıca peygamberimizin Sallallahu Teala aleyhi ve sellem Hadisi şerif denilen sözlerinden derleyerek yazdıkları din kitaplarına ilme hal kitapları denir. Allahü Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de bildirdiği İslam dinini doğru, sağlam öğrenmek isteyenlerin bu ilme hal kitaplarını okumaları lazımdır. Allahü Teala çok merhametli olduğu için iyi ve fena şeyleri Kur'an-ı Kerim'de bildirmiştir iyileri yapmayı emretmiş, fenaları yasaklamıştır. Bu emri ve yasaklara ahkâm-ı İslamiye denir. Bir kalp, iyi arkadaşların nasihatlarına ve akla tabi olup, ahkâm-ı İslamiye'ye uyarsa, nurlanır, temiz olur. Dünyada ve ahirette saadete, huzura kavuşur. Fena kimselerin, zındıkların, ifal edeceği, aldatıcı sözlerine, yazılarına ve nefse, şeytana uyup ahkâm-ı İslamiyeye uymayan kalp kararır, bozulur. Nurlu, temiz kalp ahkâm-ı İslamiyeye uymayı sever. Kararmış kalp kötü arkadaşa, nefse, şeytana uymayı sever. Allahü Teala çok merhametli olduğu için dünyanın her yerinde yeni doğan çocukların kalplerini temiz olarak yaratmaktadır. Bunları sonra anaları, babaları ve fena arkadaşları karartmakta kendileri gibi yapmaktadır.